Efendim, çocuklu ailelerin büyük problemlerinden bir tanesidir nugget. Dışarı gidersiniz, bu gittiğiniz yerlerde yersiniz, içinde ne olduğunu bilmezsiniz, kendinizi iyi hissetmezsiniz, mutsuz hissedersiniz ama çocuklar illa yemek ister. Evde bunu yapmanın olağanüstü basit bir formülü var ve o formül işte aynen burada böyle hayat buluyor. Parçalayıcının içerisine sırasıyla iki adet tavuk göğüs, iki adet yumurta, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve karabiber ekliyoruz. Aslına bakarsanız olay, gerçekten söylüyorum, tamamen bundan ibaret. Hızlı bir şekilde dırtlamaya başlıyoruz. yirmi saniyelik dırtlamayla bu iş tamam. Tavuk nugget, gerçekten söylüyorum, tamamen bundan ibaret. Şimdi bunu güzel bir şekilde paneleyeceğiz. Pane için ihtiyacımız olan formül ise un, yumurta ve galeta unu üçlüsü. Şimdi burada yapacağımız şey aslında gayet basit. Buradan bir kaşık alacaksınız. Kaşıkla çok da büyük olmayan bir parça avucunuzun içerisine porsiyonlayacaksınız. Eğer avucunuzu yağlarsanız bu avucunuza asla yapışmaz. Hani hafiften bir nugget şekli veriyorum. Asla çok büyük yapmayın. İçinin de aynı şekilde pişmesini istiyorsanız doğal bir form verin ve unun içerisine bırakın. Hazırlayacağınız nuggetların bazısını böyle daha dikdörtgen gibi, bazısını hafif ince uzun şekillerde farklı farklı yapabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken şey hiçbirinin birbirinden aşırı derecede farklı kalınlıklarda olmaması. O zaman biri piştiğinde diğerinin içi maalesef çiğ kalacaktır. O yüzden hepsini aynı yassılıkta, dediğim gibi farklı farklı şekillerde yapabilirsiniz. Neden olmasın? Hazırladığımız bu tavuk nuggetları önce una, arkasından yumurtaya, hemen arkasından da galeta ununa buluyoruz. Bu işlemi yaparken şunu fark edeceksiniz. Bu nuggetlar birazcık fazla cıvık kıvamda. Aa, acaba buna biraz daha mı un koysak? Bunun birazcık daha kıvamını sertleştirmek için hafif bir şeyler mi eklesek? Öyle yapmayın. O zaman yerken içi taş gibi, takoz gibi nugget, nuggetlarınız olur. Böyle yaparsanız pofidik pofidik, bulut gibi muhteşem nuggetlar sizi bekliyor olacak. Bu paneleme işlemini yaparken unun fazlasını almak, yumurtanın fazlasını almak ve galeta ununa iyice her tarafını bulamak çok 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 önemlidir. Bir de Berşancığım, burada önemli olan şey nedir biliyor musun?
Çıtır çıtır kızartmak.
Tamam ama içini de dışını da düzgün bir şekilde kızartmak. Geniş bir tavanın içerisine kızartmak için ayçiçek yağı aldım. Bu önemli. Bir diğer önemli konu da bunu doğru bir ısıda kızartabilmek. Yani burada da Bosch Flame Select ocağımın şu orta gözünün bana vereceği bütün avantajı kullanacağım. Şimdi bu ocağın şöyle bir güzel özelliği var. Bu ocakta bakın size şöyle yakından göstereyim. Ateşi yaktığınız zaman harlı bir şekilde yanıyor değil mi? Şu anda en yüksek ayarda yanıyor. Ama mesela ben bunu yarıya düşürmek istiyorum. Göz kararımı yapacağım. Hayır, burada dokuzdan bire kadar seviyeler var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört yarıya kadar bu şekilde düşürebiliyorum. Şimdi ilk anda Bu orta göze koydum yağımı ve dokuza kadar açtım. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar yağın iyice ısınmasını bekleyeceğim. Ondan sonra buradan hop dörde çekeceğim. Tamamen yarıya düşürmüş olacağım ve kontrollü bir ısıda bu arkadaşları kızartmaya başlayacağım. Bu şekilde dışları da güzel kızaracak, içleri de tam kıvamında pişecek. Yağı ısıttıktan sonra tek yapmamız gereken bunları güzelce kızartmak. dokuzda başladık, dörde düşeceğiz. Anahtar nokta bu. Berşancığım gördüğün gibi olmaz olmaz dedin ama gayet güzel oldu.
Heyecanla yemeği bekliyorum.
Bir de bunun yanına şöyle ballı hardal sos ister misin?
Oo, bayılırım.
Diyorsun. Ballı hardal sos için de olayımız aslında gayet basit. Yaklaşık üç iki bir ölçeğiyle gidiyoruz. üç ölçek mayonez koyuyorsunuz, iki ölçek hardal koyuyorsunuz, bir ölçek de bal koyuyorsunuz ve bu üçlemeyi şöyle güzelce çırpıp bir sos kıvamına getiriyorsunuz. Dışarıda nugget yemeye korkuyorsanız, ya acaba bu hani tavuk mu, içinde ne var, o ne bu ne diye endişeleniyorsanız evde kendi nugget'ınızı yapabiliyorsunuz. Yanına da böyle güzel bir sosla işi bitiriyorsunuz. Hafif sosa batırıyorsunuz. Çıtırdatıyorsunuz. Dumanları tutarken de saygıyla, reverans, huzurlarınızdan ayrılıyorsunuz. Şahane bir tarif. Bence kesin yapmalısınız. Sen bile yersin bunu Berşan.
Yiyeceğim.
Yersin.
Yiyeceğim.
Sosa batırmayı da unutma. Afiyet olsun.